Arkadaşlar hepinize merhabalar. Uzun bir süredir çok yoğundum. Detoks içeceklerimi ve yemeklerimi paylaşamıyordum. Bu akşam şeytanın bacağını kırdım. Harika bir tarifle geri geldim. Bunu 10 gün boyunca akşam 7 civarında yiyip 7'den sonra da hiçbir şey yemeyin. 10 günde 2,5 kilo garanti veriyorum size. Denedim, sonuç mükemmel. Bir tane kabağı çiğ olarak rendeliyorum. İçerisine 3-4 kaşık yoğurt ekledim. Biraz maydanoz, dereotu. Dereotum çok azdı, o yüzden maydanoz takviyesi yaptım. Biraz karabiber, pul biber, bir miktar tuz. Biraz da limon sıktım ben şöyle 3-5 damla kadar. Hepsini karıştırdım. Üzerine de şöyle bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı diyebilirim. Hem tadı muhteşem oldu, hem inanılmaz hafif bir akşam yemeği ve midenizi temizleyecek. 10 gün boyunca bunu akşamları yiyin ve başka bir şey yemeyin. Mucizeyi kendiniz de göreceksiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.